Bir de bir zırh falan da yapmamız lazım tabi. Bak o ne la? Aman ya Rabbi. Vay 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 vay. Karanlık gecemizi gündüzümüzü aydınlattılar. Selam arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün modlu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi en son ne yapmıştık? En son bu harika makineyi yapmıştık. Demir işini şöyle hallediyor bize. Bayağı bir demir olayını yani uzun bir süre yetecek kadar çözdüm ben. Şu şekilde. Yani bir sürü var yani. Bu sandık çöple doldu. Şu an farkındayım. Kalsın üzerimizde. Zaten bu bölüm ne yapacağız? Bilmiyorum ya. Bu arada Discord sunucusu açtım ben. Siz istediniz. Ben de açtım. Şeyde olur. Açıklamalar bölümünde linki olur mutlaka. Gelin bakalım yani ne yapalım, neler, ne videolar çekelim. İlk aboneler yani büyük bir kanal olursak ki inşallah olursak şey yaparız. Bir şeyler olur. Yanlış mıyım? Bir de ben buraya düştüm. Şöyle bir şey çıktı. Kan diye 40 milim byte bir şeyler artık işte. Buna ellemeyelim ya, bu kalsın burada. Ben biraz etrafı geziyordum. Burada yatağımız var mı? Var abi. Şu ileride bir şey gördüm abi. Bir oraya kasmazsa tabii. Ben çıldırmayayım çünkü. Birkaç gündür nedense saçma sapan kasıyor. Bir gidelim bakalım. Acaba paket optimize değil mi? Çünkü ben paketi yani yalap şulap yaptım geçtim açıkçası. Doğruyu söylemem gerekirse. Bir de bize bir adam akıllı bir kılıç lazım abi. Yani silah lazım. Çünkü bu yani tamam iyi hoş da yani bozuyor. Yani bakın şöyle göstereyim. Tak gitti. Şuna bakın. Deniz gözük. O ne be? Orada bir şey var. Şu düzelsin. Şurada bir şey var, onu gördüm. Deniz altında. Ona bir bakalım abi. Güzel güzel bir şeyler çıkıyor diye biliyorum onlardan. Şöyle suya cumburlop daldım. Ne bu? Ne bu? Su değil la bu. Dur. Kırabilecek misin hava bitmeden? Hadi, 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 hadi lan hadi. Hadi, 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 hadi. Ne bu? Drought Storm Meteor. Neymiş bu? Pişiriyoruz. Lookcraft. Peki ne işe yarıyor birader? Buna dönüştü. Ha, sınırsız jeneratör mü? Yerim. Ama nedir var diyor. Onu yapamayız. Ha, ver lan ver. Atılır mı o manyak? O ne? Ya şu şapkaları da açamadım ya. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bir bilginiz var mı? Yani varsa güzel olur. Şimdi ben şu yerlerden buldum. Şöyle göstereyim. Bosslar falan var. Bunlara dalalım mı ya? Yazın yorumlara. Onu da yazın. Benim göstermek istediğim şey bu değildi. Şöyle. Bakın bosslar falan var. Allah! Ne oluyor? Yıldırım çarptırdı bize. Manyak.
Bir de bir zırh falan da yapmamız lazım tabi. Bak o ne la? Aman ya Rabbi. Vay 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 vay. Karanlık gecemizi gündüzümüzü aydınlattılar. Lan. Ay bir içim bir titremedi değil ha. Oğlum manyak mısınız? Allah daha geliyor onlar. Oğlum fırlatmayın lan. Ben size fırlatıyor muyum öyle? Tamam abi özür dilerim ya. Vallahi bak. Ulan sniper yapıp gelirdim ama. Oo gemi yerim. Yerim. Abi birisi yere düşecek mi? Düşmeyecek mi? Köy mü şurası? Aa Lucky Block. Yerim. Karayip Korsanları. Buraya bir Karayip Korsanları müziği. Hadi bakalım. Pompalıyla mı dalalım? Hadi lan oradan. Oo tekte gitmiyor. Vay. Manyak. Var mı başka? Yok. Neymiş burası ya? Oo yemek. Yerim. Alırım. Ha şuna ihtiyacımız vardı ha. Şu demir parmaklıklara. Kaç tane? 20. Bu ne la? Fırlatıyor sandım ya. Çöp bu ya. At. Bir işe yaramaz. Bu ne? Ver çeviririz. Kaç vuruyor? 8. Saldırı hızı da bayağı iyi ha. Bakayım mı? Yok yok yok. Gerek yok. Bu bıçak. Buna da gerek yok. Zırhı pişiririz. Yakarız, iyi oldu. Bir de yün. Yüne ihtiyacımız vardı bak. Şöyle bir miner'la çat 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 alalım. Güzel. Oo kuru kafa. Fena değil. Nereden geldik biz? Bu taraftan mı? Ya şu şapkaları nasıl açıyoruz? Söyleyin gerçekten. Biliyorsanız. Tuşunu ayarlamaya çalışıyorum kaç gündür. Yok abi yok. Yok bulamadım. Şuna gidecektik. Hadi bakalım ne çıkacak şansımıza. Buralar niye böyle? Yani. Oo şurada da gemi var. Oraya da gideriz. Burada bunlar ne be? Ha tavşan. Dedim bu ne? Buralar niye böyle ya? Arkadaşlar hiç anlamıyorum bu Minecraft'ı. Şöyle. Tabii bir kuvars kolay bulunmadığı için her şeyi aldık. En son şeyi, şans bloğunu. Bir de uzaktan. Her şey çıkabilir sonucunda. Neymiş bunlar? Random yumurta çıktı. Vampir baron çıktı. Gaz da gerek yok. Wheat piglet. Bu neymiş ya? Animenya. Olur. Yagami. Troll. Vay. Slime. Falan filan bir şeyler çıktı. Vay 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 vay. Olur. Şunları çantaya atalım. Hemen de gece oldu ya. Şöyle doldur doldur doldur. Üzerimizdeki gereksiz ne varsa doldur. Neyse ki yatağımız yanımızda.
Aa, o ne? Vay reis. Ben otoko modu mudur nedir onu kurdum. Ne haber reis? Sen vuruyor musun bana? Vurmuyorsun. Ne çıkıyor senden? Öl. Öl. Altın elma. Vay. Olur. Çok şahane olur hatta. Şuradan o ne lan? Havada bir şey var, ona bakmak zorundayız. Bir de şu çiçekler ne güzelmiş ya. Gece olmuyor da. Bunda ooo elmas. Vay. Ne kadar şanslıyız. Bu kaç doyuruyor? Fena değil. Aslında altın elma bulundursak iyi olacak. Gerçi daha altın elma gerek duymadım pek de. Bak ya, her yerde tavuk. Hatırlıyor musunuz? 2 bölüm önce arıyorduk. O neymiş ya? Arıyorduk arıyorduk bulamıyorduk. Şimdi her yer. Her yer şey tavuk. Ben dakika başlatmadım yine kronometreyi ya. Of. Dur başlattım tamam. Hadi. Tamam, yatağı aldım. Niye etraf yenilendi be? Şunu attım. Bakayım. Oo. Orada şey mi vardı ya? Bu arada üzerimizde iyi mermi var daha. Genç. Bak ya. Oğlum senin kafan nerede? Oğlum bunlarda da var kurşun ya. Bu ne böyle? Bu zırhlar da hiçbir işe yaramaz ama. Alalım be. Bunu geri çevirebiliyor muyuz? Hayır. Tamam, bunu ver. Allah, ne oluyor lan? Bunu atabiliyor muyuz? Atıyoruz. Alırım. Sen kimsin? Ana zombi. Ver. Yemek sıkıntısı hiçbir zaman çekmeyeceğiz, anlaşıldı. Ne haber genç? Oğlum orada değilim lan, buradayım. Öl. Öl. Şöyle Vein Miner'la kazıyalım. Buralarda sandık falan olmuyor değil mi? Çıkalım. Aa, şunu da alsaydık keşke diğer gemiden. Neyse, dönüşte almaya çalışırım. Unutmazsam. Tamam, bu kadar şey yeter. Yün. Yünümüz bol bol oldu. Ne güzel biyomlar buralar ya. Ha, buralar yeni açılıyor galiba. Galiba değil, öyle. Slime adası. Burası zombi vampir köyü mü? Dur bakalım. Mavi olunca mı vampir köyü oluyordu yoksa farklı bir renk olunca mı? Çünkü burayı yağmalamamışım belli. Bunlar o güzel. Şunları bir çantaya atalım.
At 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 at. Oh. Kurşun gelsin. Kurşunu atma. Kurşun lazım oluyor. Senin şapkan ne güzel ya. Kaçma gel. Şapkası. Aa, bunları öldürünce bu mu çıkıyor? Ne güzelmiş. Ben yağmalamak için gelmiştim ama. Silver. Nugget'lara gerek yok ya. Bunda ne var? Dediğim gibi nugget'lara gerek yok. Alüminyum alırım. Bu ne? Hammer mı? Ha, gerek yok. Uğraşamam hiç. Burada da bir şey yok. Şurayı alalım. Şu odunu. Şunu almaya... Şuraya çatıyı da alalım ya. Bir şey tuğla kolay mı bulunuyor? Şöyle alabildiğimizi. Ulan taşlarını da söküyoruz ha adamların. Öldürdüğümüz, katlettiğimiz yetmiyor. Bir de taşlarını söküyoruz. Utanmadan. Selam dayı. Oo, demir alırım. Oha, 11 zırh mı? Ya bendekinin aynısı ya. Ben de bir şey sandım. 10 hız, gerek yok bunlara. Kutsal su, kutsal su. Verdim kutsal suyu, verdim kutsal su. Senin ne çok canın var ya. Şimdi seni öldürsem ölümsüz mü oluyorum ben? Yok yok. Ne oldu şimdi? Hiçbir şey olmadı. Tamam, sen şuradan bana biraz daha kurşun ver. Ver ver ver. Allah'tan bulması sıkıntı değil kurşunu. Hunter. Seni öldüreceğim ben. Şapkan güzelmiş. Şapkalar nereden açılıyor ya? Bir de bana söyleyin onu. Gerçekten bak çok lazım. Çok istiyorum ya. Buradaki ne? Hunter. Sen ne ayaksın? Bak elmas var. Elmas diyorum. Zümrüt. Infinity Gauntlet vardı galiba bundan bizde. Gerek yok o yüzden. Alalım ya, ne olur ne olmaz. Alalım alalım. Bu arada ilk defa mı obsidian topluyoruz abi? İlginç. Şu cadının evine de mi uğrasak hazır gelmişliği? Kötüyse öldürürüz ya. Yani zorlamaya gerek yok. Neresinden giriliyor buraya ya? Ne biçim ev yaptın sen? Biraderim. Hah, buradan giriliyormuş. Buraya ya at. Selamun aleyküm. Ben silahla Allah. Silahla geleceğim senin yanına. Ölmeyelim şimdi. Değil mi? Yanlış mıyım? Selam. Ha, iyi büyücüsün sen. Güzel. Neler var elinde? Almamız lazım aslında şunlardan da büyü işlerine de girmek için. Sandığın var mı? Abi seni öldüreceğim çünkü şu terrakotadan istiyorum. Bay bay.
Ne güzel öldü ya. Bug'lı bug'lı. Ver. Tamam, geriye kalan hiçbir şeye gerek yok. Şimdi var ya, biz şu taraftan geldik. Şu tarafa doğru gidelim abi. Oo, karlık biyomlar. Uzun yıllar yıllar sonra ilk defa geliyorum böyle biyomlara. Lav var aslında şurada. Üzerimizde kova varsa hemen şunu obsidyen işini halledelim ya. Oo, aman. Bu iş, uçma olayı da kaç canı var bunun? Oo, bayağı bitmiş. Yenisini yapmak lazım. Aman yaparız ya. Çok zor değil. Çevir çevir çevir, hepsini çevir. Tamam. Şimdi şöyle Vein Miner'la. Buna bir de verimlilik mi atsak? Tamam. Abi bir stack oldu. Tamam. Bir daha obsidyen olayına girmeyeceğiz. Umarım. At. Şöyle yapıyor ve şöyle. Şurada bir olaylar var. Kurşun ver. Bu neymiş? Kardan. İlginç. Tabii ben bu yapıyı mahvederim. Bozarım. Da. Şurada bir şey var la. Oo şey. Bundan bulması zor. Alırım. Gitme gitme yavrum, gitme çocuğum. Ney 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 ney? Lapis mi? Onu da alırım. Ver. Alırım ki. Bana ne? Tamam, bunları da san. O ne la? Baba bak, küçük bir şey geçti buradan. Bu ne? Hangi moddan geldi bu? Aa, kurbağa. Zehirli kurbağa mıydı? Orada her yerde inekler, börtü böcek ya. Hangi moddu bu? Animanya mıdır nedir? Kaldıracağım onu ha bu gidişle. Çünkü normal hayvanları bulamıyoruz bu sefer de. Etraf açıl. Hadi hızlı yüklen. Var mı güzel bir şey şurada? Oo. Oo, oo, vay. Yerim. Kale. Ama silahımız yok işte. Kılıcımız yok. Kılıcımız olsa... Selam. Siz ne ayaksınız? Şurada da bir şeyler var arkadaşlar. Buraya... Oo, bir sürü boss var etrafta. Baksanıza. Buranın boss'u ne? Var ya, kanadımız bir bitecek. Yukarıdan mı boss? Nerede? Yok ki burada boss falan ya. Oo, yemek bitti. Ye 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 çabuk. O ne la? Oğlum sizin burada ne işiniz var la? Her yerde de olmaz ki.
Shelob diye bir yaratık olduğu vaat ediliyor şu an bize. Ama nerede bu? Oha, bu biyomları daha önce hiç görmedim. İlginç. Bu Shelob denen yaratık nerede ki acep? Bu ağaç neymiş ya? Neyse. Aha, girişi buldum. Oo. Değer mi buralarda şey yapmaya? Diyeceğim abi, boss farklı bir yerde olarak gösteriyor. Buralarda gösteriyor. İlginç. Bak yine geldi. Shelob dediği ne ya? Selam gençler. Bak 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 bak, hemen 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 saldırı. Ulan bey ne yapıyorsun? Kimsin de? İlla pompalı tüfeği bana ateş ettireceksiniz ha. İlla yaktıracaksınız memleketi. Şunlara bak ya. Barbar mı oluyor bunlar şimdi? Ne ayak? Aa, bozdum yine ya şeyi. Dur bakayım sen. Sen kime ateş ediyorsun ya? Sen kimsin? Ha? O ne? Allah Allah. Artist. Allah, o ne? Biri bana vurdu, ışınlandı tabi. Biraderim, bana vuran ışınlanır. Adam olacaksınız. Boss mos dinlemem ben. Geliyor bir şeyler. Bir şeyler geliyor. Bak bir tırstım bir. Ne var burada? Yemek. Alırım. Başka da bir şey yok. Oo, tuhaf tuhaf sesler çıkmaya başladı. Hiç bana bakmayın. Adam olun. Burada mı boss? Bak vurdu, ışınlandı. Buradan mı gidiliyor boss'a? Bak sen. Ulan girmeyeceğiz dedik. Girdik ha. Ayıp oldu adamlara ya. Ver ver ver. Ne var ne yok ver. Şunları falan. Eritiriz ya. Demir abi, demir. Demir çok değerli bu oyunda. Demirsiz hiçbir şey yapılmıyor yani. Çürük et de al. Bir şey yaparız ya. Bu kadar mıydı? Şu şey de güzel. Aa, kırılmıyor. Ben şuraya bakmak istiyorum ya. Orada mı boss acaba? Hı? Burada mısın dostum? Şunu kapat. Ne biçim yer buraları böyle ya? Siz nasıl tasarladınız burayı? Allah. Bu muydu boss? Bu değildir. Bence bu olmamalı yani. Biz buraya girdik. Kırılmıyor hiçbir yer. Ben bir panik oldum. Ay. İnelim. Buradan daha da aşağı iniliyor. Dostum. Orada arkadaşlarını katlettim senin. Görmedin mi?
Peki ya sen? Sen de mi görmedin? Buraya girdik zaten. Abi bu bosslar nerede peki? Çünkü ortalıkta yoklar. Aa, yine bozdum. XP XP. Davul mu? Davulcu muydu lan o? Elinde iki tane şey vardı. Buradan boş. Ver. Allah! Ay. Ay nasıl korktum. Oo yerim. Ver. Çubuğu da al. Şunlar alınmıyor. Ver. Onu da ver. Eritiriz. Elmas çapa mı? Ulan. Ulan manyak mısınız oğlum siz? Elmas çapa ne lan? Gençler sizin orada arkadaşlarınızı katlettik biliyorsunuz değil mi? Bana vurma dostum. Işınlıyor sizi. Yani benim için hiç iyi olmuyor o zaman. Bak vurma bana, vurma. Sana vurma dedim ama. Dedim değil mi sana? Katlettik resmen koca karıyı ya. Var mı kurşunum bitmiş arkadaşlar. Kurşunum bitmiş arkadaşlar. Arkadaşlar kurşunum bitmiş. Ulan. Lan vurma demiyor muyum oğlum ben sana? Kurşun. Kurşun, kurşun en önemli şey bu oyunda arkadaşlar. Nerede kurşun? Burada. Ver. Ulan ne çabuk bitirdiniz lan kurşunumu. O, doldur artık kurşunu ya. Dostum sen çok yanlış anlamışsın saklanmayı. Öyle saklanılmaz. İyi level kastık ha. Bu düğme ne işe yarıyor? Oo, manyaklar. Manyaklar bunlar, manyaklar. Manyaklar bunlar. Tamam, ben daha fazla uğraşmayacağım bunlarla. Çılgın atıyorlar gördüğüm kadarıyla. Bir arkadaşlar F12 alabilir. Aynen F12 miydi? Her neyse ya, alırız bir yerden. <laughs> Görsel alacaktım kapak için de. Neyse bakalım. Burada da köy var. Buraya girmedik tabi. Bu ne ya? Bu ne at? At şunu. Taş kılıç var elimizde. Selam dostum. Ben yağma talan için geldim. 20 tane infinity şeyimiz oldu. Stone mu? Gerek yok buna. Şöyle. Bu ne ya? Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Şunu ver. Oo. Şapkan ne güzel la. Bu adamı da öldürüveriyoruz ya. Kitaplarını da alalım. Tabi. Bozdun ama onu yine. Şöyle atalım üzerimizdeki gereksizleri. Ulan çanta da hemen doldu ya. Bir tane daha çanta yapmamız gerekecek.
Şurada ben şey gördüm. Şu o stil mi? Yerim. Artık daha fazla silah falan yapabileceğiz. Bir dahakine şey mi yapalım? Makinalı tüfek falan mı yapsak ya? Gerçi bu pompalı çok iyi de. Bir değişiklik olur be. Şöyle uzaktan tüf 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 sıkarız. Ne dersiniz? Ulan terrakota değil be. Al. Ne yapacağım ben bunu? Nerede? Şu. Bunu istiyorum. Bu lazım. Hadi görüşürüz dostum. Kırıl. Var mı başka burada yağmalanacak bir şey? Yok mu? Hiç etrafta şey göremedim. Lucky Block. Yani ne bileyim böyle yerlerde olmuyor ya. İlginç. Çok ilginç bir şekilde bilgisayardan bir ses geldi. Çıldırttı. Korkuttu beni. Manyak. Ulan, ulan fazla mı yükleniyoruz bilgisayara ya? Yok canım, daha neler. Hadi abi hadi. Ye şu yemeği. Etrafta şeyle dolu. Şu vampir avcılarıyla dolu ya. Her yerde oluyor onlardan. Yani lanet olsun onlara ya. Buralar güzelmiş bak. Bak bak bak, kaleyi mahvetmiş. Oraya da bir... Oo, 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 dur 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 dur. Ne oluyor ya? Allah Allah. Evet arkadaşlar, uçan arkadaşı görüyorsunuz. İki defa crash hatası yedim. Neden? Çünkü şu kale spawn oluyor. Bir yandan da bu meteor düşmüş buraya. Bu kaleyi bu kuleyi mahvetmiş. Tüm bloklar falan her yere saçılmış. Etrafta kırmızı görüyorsunuz. Şu kırmızı haritadaki kırmızı noktalar. Yani etraftaki itemları belirtiyor. Hepsini topladım falan filan. Anca kendine geldi bilgisayar. Ya da oyun, bilmiyorum artık. Çünkü burada anladığım kadarıyla şunun da ne denir? İşte anlayın. Şeyleri varmış. Şunu da açık bıraktım bilerek. Dungeon yolları varmış. Ulan gelmiş ki hazır bunu da yağmalayalım ya. Şöyle çer çöp var mı gereksiz? Dark Steel lazım. Bu arada şunu düşürdüm. Bu iyi oldu. Bu büyü işlerine gireceğiz demiştim. Girdik. İyi oldu da. Yani böyle de olmasın be kardeşim ya. Şerefsizim 3 defa aç kapa yaptım bilgisayar şey oyunu. Uğraştırdı baya. Bu nasıl ağaçmış böyle ya? Neyse kaldığımız yerden devam edelim bari. Bu ne ağacıymış böyle? Akasya mı? Sarı ama bu. Burası normal orman değil mi? Vampir şeyi değil. Ulan ne güzel yere kurulmuşsunuz ya. Çok güzel yer ha. Karşıda da devasa bir kale var ha. Şu kaleyi fethetmemiz lazım yani.
Yemek sıkıntı. Elmas. Vay. İşte o kaleden düşenler şu elmaslar falan. Şunu at abi. Barutu atma. Barutla bir şeyler üretiyor. Şunu at. Ekmeği at ya. Ekmek gerek yok. Şunları ver. Stone değil de Infinity'yi alırım bak. Çünkü Infinity şu şekilde şundan yapılıyor. Bunu da bulması zor. En aşağı inmemiz falan gerekiyor. Sıkıntı, uğraşmayalım. Siz vampir, vampir bunlar bakın. Bu şerefsizler vampir. Isırma beni, başlarım ağzına. Bakın biz bir eve gidelim. Allah atma lan onu, manyak, servet değerinde şu an o. Üzerimizde başka yiyecek yok. Bir eve gidelim. Bu kadar macera yeter diyorum ben. Çünkü çok oldu arkadaşlar yani. Üzerim doldu taştı yani, backpack bile doldu. İkinci bir backpack yapmak zorundayım. Vampir baron. Şöyle değişik bir şey vardı. Onu çağıralım. Finali onunla yapalım madem. Nerede şahsiyatımız? Şöyle yaptım. Cave Troll diyor. Şunu bir ver. Large White Piglet diyor. Şunu da ver. Bu ne? Yagami. Bunu da alalım. Yagami ile başlayalım. Sen nesin? Bu nasıl bir tip ya? Bu nasıl bir tip ya? Saldırıyor musun sen? Hocam siz ne işe yarıyorsunuz siz ya? Cave Troll demiş. Ana! Gitti bu. Allah saldırıyor ya bu. Ay korktum. Yani kusura bakmayın, biraz kulağınızı mahvedeceğim ama korktum yani. Bu neymiş? Bu ne? Ana ne kadar tatlı. Domuzcuk. Tamam sen yaşa. Senin yaşamana izin veriyorum. Tamam mı? Anam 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 tatlı tatlı koşuyor. Ne kadar tatlısın ya. Yerim seni. Pişirsek mi ya? <laughs> Karakter de aç biliyor musun? Bu pişiyor pişiyor güzel. Bu pişiyor mu? Güzel. İyi iyi, demir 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 çok iyi oldu ya. Şunu ver şöyle akıt. Bu arkadaş çalışıyor video başından beri bu arada. Bakayım. Yani. Nikel falan bayağı üretti yani. Şöyle değerlileri atalım şuraya. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi Discord sunucumuz açıldı. Yani öylesine bir açtım. İlk kez yani açıyorum Discord sunucusu. Bir açtım şimdilik. Link koyacağım büyük ihtimalle aşağıya. Oradan tıklayarak Discord sunucumuza gidebilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.